Merhaba sevgili öğrenciler, dersimize hoş geldiniz. Bugün onuncu sınıflar için ilk yazılıya hazırlık yapacağız. Hem de böylece bir önceki öğrendiğimiz konuları pekiştirmiş olacağız. Sınavınız dört beceriyi birden ölçeceği için video içerisinde hem konuşma hem de dinleme bölmesi ekledim. Burada ne tür sorular sorulabilir ve nasıl cevaplar vermelisizle ilgili konuştum. Şimdi hazırsanız hemen başlayalım. İlk olarak bir metnimiz var burada. Hemen okuyalım. Soruları metne göre cevaplayınız demiş. Hallo, ich bin Kübra. Merhaba, ben Kübra'yım. Meine Freundin Esra kommt heute zum Abendessen. Arkadaşım Esra bugün akşam yemeğine geliyor demiş. Ich bereite eine Suppe vor. Suppe neydi? Çorba demekti. Vorbereiten, hazırlamak. Ayrılabilen bir fiil var burada. Bir tane çorba hazırlıyorum demiş. Ich brauche, benim ihtiyacım var. Kartoffel, patates, Zwiebel, soğan, Karotte, havuç und ein Bund Petersilie ve bir demet maydanoz. Ach ja, Esra mag keine Zwiebeln. Aa, Esra soğan sevmiyor demiş burada. O aklına gelmiş. Ich brauche keine Zwiebeln. Benim soğana ihtiyacım yok. Neden? Arkadaşı sevmediği için. Ich schäle die Kartoffel und die Karotte. Schälen soymak demekti, hatırlayalım. Patatesi ve havucu ne yapıyorum demiş, soyuyorum demiş. Ich schneide Kartoffeln, Karotten und Petersilie. Patatesi, havucu ve maydanozu doğruyorum. Ich gebe alle Zutaten in einen Topf. Topf tencere demekti. Zutaten malzemeler. Bütün malzemeleri bir tencereye koyuyorum. Und mische sie. Ve onları karıştırıyorum. Die Suppe schmeckt lecker. Çorbanın tadı güzel. Guten Appetit. Afiyet olsun. Şimdi hemen sorularımıza bakalım. Wer kommt heute zum Abendessen? Wer kim demekti? Bugün akşam yemeğine kim geliyor diye sormuş. Kim geliyordu? Esra geliyordu arkadaşı. Hemen cevaplayalım. Esra kommt heute zum Abendessen. Esra bugün akşam yemeğine geliyor. İkinci sorumuz Was braucht Kübra? Kübra'nın neye ihtiyacı var diye sormuş. Kübra da diyebilirsiniz. Sie yani o şahsını da kullanabilirsiniz. Sie braucht, onun ihtiyacı var. Neye ihtiyacı vardı? Kartoffel, Karotte und ein Bund Petersilie. Soğana ihtiyacı yoktu çünkü Esra hoşlanmıyordu. O yüzden bunu eklemedik buraya. Gelelim üçüncü sorumuza. Mag Esra Zwiebeln? Esra soğanlardan hoşlanıyor mu diye sormuş. Tabii ki de Esra hoşlanmıyordu. O yüzden nasıl cevap vereceğim? Nein. Önce hayır diyeceğim. Sie mag keine Zwiebeln. O soğandan hoşlanmıyor demiş oldum. Ve son sorumuz. Was bereitet sie für das Abendessen vor? Vorbereiten hazırlamaktı. Für için demek. Akşam yemeği için ne hazırlıyor diye sormuş. Buradaki sie kim? Kübra.
Sie diyeceğim gene, o hazırlıyor. Sie bereitet eine Suppe vor. O bir çorba hazırlıyor demiş olduk. Evet, bu tarzda sorularla belki aynı kişiler ya da tekstin içeriği aynı olmayabilir fakat sizden bu şekilde sorulara cevap vermeniz istenilebilir. Evet, hemen geçelim. Aşağıdaki isimleri sebze ve meyve olarak gruplandırın demiş. Zaten konu anlatımında söylemiştim. Bu şekilde bir gruplandırma yüksek ihtimal bekliyorum. Bu yüzden anlamlarını ve hangisinin sebze, hangisinin meyve olduğunu iyi bir şekilde artikelleriyle bilelim. Gelelim Obst meyve demekti, Gemüse sebze. Şimdi yukarıdaki tabloya göre tek tek gidelim. Die Gurke salatalık demekti. Salatalık nedir? Bir sebzedir. O yüzden nereye yazıyorum? Gemüse tarafına yazıyorum. İkincisi die Kirsche. Die Kirsche kiraz demekti. Kiraz bir meyvedir. O yüzden nereye yazdım? Obst tarafına yazıyorum. Üçüncüsüne bakalım. Die Kartoffel patates demek. Die Kartoffeln ist ein Gemüse. Patates bir sebzedir. Gelelim bir sonrakine. Der Apfel. Der Apfel ist ein Obst. Der Kopfsalat marul demekti. Der Kopfsalat ist ein Gemüse. Die Birne armut demekti. Armut bir meyvedir. Die Birne ist ein Obst. Hemen Obst bölmesine yazıyoruz. Die Zwiebel soğan. Die Zwiebel ist ein Gemüse. Die Banane muz. Die Banane ist ein Obst. Die Paprika biber demekti. Die Paprika ist ein Gemüse. Ve son olarak die Erdbeere yani çilek demekti. Die Erdbeere ist ein Obst. Yani çilek bir meyvedir diyoruz. Ergänzen Sie die Lücken mit ein, eine, keine. Boşlukları ein, eine, keine ile doldurunuz demiş. Bununla ilgili zaten ders içeriğinde bir anlatımda bulunmuştuk. Neden ein gelir, neden eine gelir? Hemen yapalım. Resimde ne görüyoruz? Bir adet elma var. Ne diyeceğim? Das ist, bu bir elmadır demem lazım. Das ist ein Apfel. Apfel, elma. Artikeli der olduğu için ein'i getirdim. İkinciye bakalım. Das ist Birne demiş. Armutun artikeli die olduğu için hangisini getireceğim? Eine'yi getireceğim. Das ist eine Birne. Bu bir armuttur demiş oldum. Gelelim çoğul olan nesnelerimize. Das sind Punkt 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 Gurken. Resme bakalım, havuç görüyoruz. Fakat burada salatalıktan bahsetmiş. O zaman bunlar salatalık değildir demem lazım. Yani olumsuz yapmam lazım. Das sind keine Gurken. Bunlar salatalık değildir. Das sind Karotten. Bunlar havuçtur. Yan resme gelelim. Das sind Tomaten demiş. Tomaten neydi? Domates demek ama resimdekiler biber. Gene olumsuzluk yapacağım o halde.
Das sind keine Tomaten. Bunlar domates değildir diyorum. Das sind Paprikas. Bunlar biberdir. Gene aynı şekilde ein, eine, keine'dan e, ya da was ist das sorularından bir soru bekliyorum. Bu konulara da lütfen ağırlık verelim. Lese Sätze und ergänze die Verben essen, trinken. Cümleleri okuyun ve yemek, içmek fiillerini ekleyin demiş. Hemen bakalım. Ich Orangen. Orangen neydi? Portakal. E, portakal yenilir mi, içilir mi? Tabii ki de yersin. O yüzden çekimini yaparak essen fiilini getiriyorum. Ich esse Orangen. Aber fakat keinen Orangensaft. Portakal suyu. Ne yapabilirsin portakal suyunu? İçersin. O yüzden trinken fiilini getireceğim. Çekimliyorum. Trinke diyorum. Ich esse Orangen, aber trinke keinen Orangensaft. Portakal yerim fakat portakal suyu içmem. Gelelim ikinci sorumuza. Gemüse sebze demek. E, sebze yenilir. O yüzden yemek fiilini getireceğim. Isst du Gemüse? Sen sebze yer misin? Ich esse Gemüse sehr. Ben çok fazla sebze yerim. Sehr çok demek biliyorsunuz. Hemen aşağı geçelim. Ich, ben. Apfelsaft, elma suyu. Elma suyu ne yapılır? İçilir. O yüzden içmek fiilini getiriyorum. Ich trinke Apfelsaft, aber ich trinke keinen Orangensaft. Niye trinken'i getirdim? Çünkü gene aynı şekilde Orangensaft var. Yani bir içecek var. O yüzden trinken fiili gelecek. Ahmet Tee. Çay ne yapılır? İçilir. O yüzden Ahmet trinkt Tee. Trinken fiilini o şahsına göre çekimledim. T takısı getirdim. Ahmet çay içer. Ayşe kein Brot. Brot ekmek demekti. Yemek fiili getirmem lazım. O şahsına göre çekimliyorum. Isst diyorum. Ayşe isst kein Brot. Ayşe ekmek yemez. Ve son cümlemize gelelim. Wir zum Abendessen Spaghetti. Spagetti biliyorsunuz spagetti. Akşam yemeğinde spagetti ne yapıyoruz? Yiyoruz. Wir essen zum Abendessen Spaghetti und Wasser. Wasser su demekti. Su ne yapılır? İçilir. Hemen içmek fiilini getiriyorum. Und trinken Wasser. Evet, bu tarzda bir soru gelebilir ama yüzde yüz gelir mi bilemiyorum. Sadece alternatif olması açısından buraya ekledim. Gelirse çok güzel olur. Ergänzen Sie die Sätze mit den trennbaren Verben. Cümleleri ayrılabilen fiillerle tamamlayın demiş. Hemen bir bakalım. Vorbereiten hazırlamak demekti. Einkaufen alışveriş yapmak. Einladen davet etmek. Anfangen başlamak.
Ankommen, varmak demek. Hemen cümlelerimize bakalım. Uygun olanları yerleştireceğiz. Meine Mutter und ich, annem ve ben, Suzan zum Mittagessen. Öğle yemeğine Suzan'ı ne yapmış olabiliriz? Tabii ki de davet etmiş olabiliriz. O yüzden einladen fiilini getiriyorum. Hemen hatırlayalım ayrılabilen fiillerin konseptini. Ne yapıyorduk? Esas fiilimizi öznenin yanına getirip çekimliyorduk. Önündeki eki ise sona postalıyorduk. Evet, o halde ne yapmam lazım? Laden'ı getirip çekimlemem lazım. Meine Mutter und ich laden Suzan zum Mittagessen ein. Aynı böylece sona attık. Wir immer im Supermarkt. Biz daima süpermarkette. Süpermarkette ne yaparsın? Tabii ki de alışveriş yaparsın. O yüzden einkaufen fiilini getireceğim. Wir kaufen immer im Supermarkt ein. Gördüğünüz doğrultuda devam ediyor. Kaufen öne geldi. Ein da sona gitti. Gelelim bir sonrakine. Der Unterricht ders um acht Uhr. Saat sekizde. Ne yapar? Başlamak fiili deriz. O yüzden anfangen fiilini getiriyorum. Der Unterricht o şahsı olduğu için ne yapacağım? O şahsına göre çekimleme yapacağım. Der Unterricht fängt um acht Uhr an. An'ı ne yaptım? Sona attım. Düzensiz bir fiil olduğu için A'nın üstüne iki tane nokta getirdik. Ich das Abendessen. Ben akşam yemeğini. Ben akşam yemeğini hazırlıyorum diyeceğim. O halde vorbereiten fiilini alacağız. Ich bereite das Abendessen vor. Vor'u sona attık. Bereiten fiilini ise ich'e göre çekimledim. Der Bus um elf Uhr. Otobüs saat on birde varacak diyeceğim. Zaten elimde çok fiilim kalmadı. Ankommen fiilini getiriyorum. Der Bus kommt. O şahs olduğu için gene T takısı getirdim. Der Bus kommt um elf Uhr an. An ekini de sona yerleştirdim. Bu şekilde gelebilir. Eğer öğretmeniniz henüz daha ayrılabilen fiillerden bahsetmemişse yüksek ihtimal gelmeyecektir. Burada ise kelimelerin anlamlarını Türkçe yazmamız istenmiş. Belki böyle bir etkinlik sorulabilir. Yani yüzde yüz sorulur demiyorum. Fakat bu da bir olasılıktır. Yani bu şekilde de bir soruyla karşılaşmanız mümkün. Vorbereiten ne demekti? Hazırlamak. Brauchen ihtiyacı olmak. Zwiebel soğan. Mischen karıştırmak. Zutaten malzemeler demek. Beantworten Sie die Fragen. Soruları cevaplayınız. Rakamlar yazıyla yazılacak diye de bir artı not düşmüşüz. Hemen bakalım. Burada yapacağımız etkinlik şu. Burada verilen yiyeceklerin her birinin nesi var? Bir adet fiyatı var ve bizden bunları yazmamız istenmiş. Was kostet ein Brot? Bir ekmeğin fiyatı ne kadar diye sormuş. Ein Brot kostet. Bir ekmeğin fiyatı ne kadar? iki virgül doksan beş. Nasıl söylüyordum? Önce tam rakamı söylüyorum. zwei Euro, iki lira und diyorum ve küsuratı söylüyorum. Yani bizim tabirimizde kuruş olan rakamı söylüyorum. Fünf und neunzig Cent. iki lira doksan beş kuruş gibi düşünebilirsiniz. Gelelim ikinci sorumuza. Wie viel kostet eine Pizza? Bir tane pizza ne kadar diye sormuş. dört virgül yirmi beş liralık bir tutarı var. Hemen cevap verirken önce öznemi alıyorum. Ney benim öznem? Bir tane pizza. Eine Pizza kostet. Bir tane olduğu için çekimini tekil olarak yapıyorum. Eine Pizza kostet ne kadar? Önce tam rakamı söylüyoruz. dört. vier Euro und fünfundzwanzig Cent. dört lira yirmi beş kuruş demiş olduk. Hemen gelelim. Wie viel kostet eine Flasche Milch? Bir şişe süt. Eine Flasche Milch ile başlıyorum çünkü öznem o. Ardından tekil olduğu için gene kostet diyorum. fünfundsiebzig Cent. Zaten sadece küsurat var burada, kuruş. yetmiş beş kuruş diyeceğim. fünfundsiebzig Cent diyorum. Gelelim bir sonraki sorumuza. Was kostet ein Kilo Fisch? Bir kilo balık ne kadar diye sormuş. Bir kilo balıkla başlayacağım. Ein Kilo Fisch kostet acht Euro und fünfundvierzig Cent diyorum. Yani sekiz lira ve kırk beş kuruş demiş oldum. Wie viel kostet ein Salat? Bir salata ne kadar? Ein Salat kostet drei Euro. Bir salata üç liradır demişiz. Evet, bu şekilde de bir soru tarzı sorulabilir gençler. Schreiben Sie die Pluralformen der Wörter. Kelimelerin çoğullarını yazınız demiş. Evet, bu şekilde de bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Hatta hem Türkçesini hem de çoğulunu yazınız da diyebilirler. O yüzden dediğim gibi bir meyve sebze ezberlerken hem artikellerini bilelim hem de çoğullarını bilelim. Die Birne armut demekti. Çoğulu neydi? Die Birnen. Zaten artikelleri çoğullarda hep die diye gidiyor. Die Birnen armutlar. Der Apfel elma demekti. Die Äpfel elmalar. Die Zwiebel soğan. Die Zwiebeln soğanlar. Die Kirsche kiraz. Die Kirschen kirazlar. Die Zitrone limon. Die Zitronen limonlar. Die Kartoffel patates. Die Kartoffeln patatesler. Fark ettiyseniz sonu e ile bitmişse bir sebzemizin ya da meyvemizin N gelmiş. Mesela Birne diye bitmiş, Birnen olmuş. Ya da Kirsche, Zitrone, gördüğünüz gibi hep N takısı gelmiş. Eğer sonu L ile bitiyorsa da sadece N takısı gelmiş. Yani bunlara dikkat edelim. Belki bunlar sizin için bir adet ipucu olabilir. Hemen devam edelim. Evet, hatırlarsanız pazara gittiğimizde kurduğumuz bir diyalog vardı. Yani burada soracağımız soru tarzları ve vereceğimiz cevaplar vardı. Ve bunlarla ilgili diyalog oluşturun ya da buradaki örnekteki gibi diyaloğu sıralayın gibi bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Hemen bakalım, diyaloğu numara vererek sıralayınız demiş. Sonst noch etwas, başka bir şey var mı diye sormaktı.
Ich möchte zwei Stück Wassermelonen. İki parça karpuz istiyorum. Das macht insgesamt fünfunddreißig T L. Toplamda otuz beş lira yapıyor. Ja, ich brauche auch Wassermelone. Evet, bir de karpuza ihtiyacım var demek. Wie viel kostet eine Stück Wassermelone? Bir parça karpuz ne kadar diye soruyor. Guten Tag, was möchten Sie bitte? İyi günler. Buyurun, ne istersiniz? Hier das Geld. Buyurun paranız. Auf Wiedersehen. Görüşürüz. Ein Stück Wassermelone kostet zehn T L. Bir parça karpuz on lira demiş. Ve son kalıbımız Ich möchte ein Kilo Erdbeeren und ein Kilo Zwiebeln. bir kilo çilek ve bir kilo soğan istiyorum. Şimdi bunu sıralayacak olsak önce neyle başlarız? Zaten bir selamlaşma kalıbı var. Fark ettiyseniz iyi günler vesaire demiş. Hemen onu bir numaraya alalım. İyi günler. Buyurun, ne istersiniz? Ardından ne diyecek? Şunu istiyorum diyecek. O yüzden Ich möchte ein Kilo Erdbeeren und ein Kilo Zwiebeln. bir kilo çilek ve bir kilo soğana ihtiyacım var. Sonra daha ne istersiniz diye sorması lazım. Hemen bakalım. Ve üç numaraya da sonst noch etwas kalıbını alıyoruz. Daha ne istersin diye sordum. Nasıl cevap vereceğim? Bir de şunu istiyorum. O hangisiydi? Ja, ich brauche auch Wassermelone. Evet, bir de karpuza ihtiyacım var. Wie viel kostet ein, wie viel kostet eine Stück Wassermelone? Bir parça karpuz ne kadar diye sordu. Cevap verirken ne diyecek? Tabii ki de fiyatı sorduysa cevabı da fiyatla ilgili olması lazım. Ein Stück Wassermelone kostet zehn T L. Bir parça karpuz on lira. Ve cevap verecek. O zaman ben şu kadar istiyorum. Ich möchte zwei Stück Wassermelonen. İki parça karpuz istiyorum dedi. Ve artık e, ve karşıdaki kişi de das macht insgesamt fünfunddreißig T L. Toplamda otuz beş lira yapıyor. Ve son olarak da hier ist Geld. Buyurun paranız. Auf Wiedersehen. Görüşürüz şeklinde de diyaloğu bitirdi. Evet arkadaşlar, bu bölme konuşma sınavıyla ilgili. Beantworten Sie die Fragen. Soruları cevaplayın. Bunu sınav kağıdınızda da görebilirsiniz. Bu şekilde cevaplamanız da istenilebilir. Ya da konuşma sınavınızda öğretmeniniz karşınızda bu soruları size sorup bunlara cevap vermenizi isteyebilir. Bakalım ne tür sorular var. Was ist dein Lieblingsobst? En sevdiğin meyve nedir? Was ist dein Lieblings demek aslında bir kalıp. İngilizce'deki What is your favorite gibi düşünün. Ardından Obst yerine mesela Gemüse olur. En sevdiğin sebze. Obst olmaz, film olur. En sevdiğin film. Film olmaz, Buch olur. Kitap biliyorsunuz. En sevdiğin kitap. Yani Was ist dein Lieblings kalıbı asla değişmez. Sadece yanına getireceğiniz isimler değişir.
Burada Was ist dein Lieblingsobst diye sormuş. Senin en sevdiğin meyve nedir? Senin diye sorduğu için benim diye cevap vermem lazım. Geçen seneden bunları hatırlıyorsunuzdur. Sahiplik içeren kalıplar vardı. Mein Lieblingsobst ist Apfel. Benim en sevdiğim meyve elmadır. Tabii ki elma olmaz, kiraz olur, kiraz olmaz, çilek olur. Burayı siz tamamlayabilirsiniz. Ama buraya vereceğimiz cevap şudur. Mein Lieblingsobst ist diyoruz. İkinci sorumuz aynı sorunun sadece Gemüse tarzlısı. Was ist dein Lieblingsgemüse? En sevdiğin sebze nedir? Mein Lieblingsgemüse ist Blumenkohl. Benim en sevdiğim sebze karnabahardır. Was trinkst du gern? Hatırlayalım. Gern, hoşlanmak, bir şeyi seve seve yapmak demekti. Trinken, içmek. Was trinkst du gern? Ne içmekten hoşlanırsın diye soruyor. Cevap olarak ne diyecek? Ich trinke gern Tee mit Zucker. Zucker şeker demek. Mit ile, Tee çay. Şekerli çay içmekten hoşlanırım diye cevap verdim. Magst du Erdbeeren? Mögen hoşlanmak demekti. Mögen sevmek demekti, hatırlayalım. Çilek sever misin? Ja, ich mag Erdbeeren. Evet, çilek severim. Ya da olumsuz da cevap verebilirsiniz. Nein, ich mag keine Erdbeeren. Hayır, çilek sevmem. Bir sonraki sorumuz. Ist die Orange ein Obst oder ein Gemüse? Portakal bir meyve midir yoksa bir sebze midir diye sormuş. Buna cevap verirken ne diyeceğim? Portakalla başlayacağım. Portakal, die Orange ist ein Obst. Bir meyvedir dedim. Was isst du zum Frühstück? Kahvaltıda ne yersin? Ich esse, ben yerim, Brot, Tomaten und Gurken. Ekmek, domates ve salatalık diye cevap verdim. Tabi dediğim gibi bunları değiştirebilirsiniz. Kahvaltıda ne yersin diye sormaz da Was isst du zum Mittagessen diyebilir. Öğlen yemeğinde ne yersin? Bunlar sadece kalıplarımız. Geçelim bir sonraki etkinliğimize. Burada dinleme etkinliği yapacağız. Hören Sie und ergänzen Sie die Lücken. Dinleyiniz ve boşluklarını doldurunuz demiş. Was Nico gern isst und trinkt. Nico ne içmekten ve ne yemekten hoşlanır diye sormuş. Hemen dinleyelim. Zeynep'le Nico arasında geçen bir diyalog var.
Was isst du gern zum Frühstück?
Ne dedi? Was isst du gern zum Frühstück? Kahvaltıda ne yersin?
Ich esse gern Käsebrötchen mit Tomaten und Gurken zum Frühstück.
Ich esse gern Käsebrötchen mit Tomaten und Gurken zum Frühstück. Käsebrötchen peynirli çörek demek. Ben kahvaltıda domates ve salatalıkla birlikte peynirli çörek yemekten hoşlanıyorum dedi.
Und was trinkst du gern zum Frühstück?
Und was trinkst du gern zum Frühstück? Ve kahvaltıda ne içmekten hoşlanırsın?
Ich trinke gern Kaffee zum Frühstück.
Ich trinke gern Kaffee zum Frühstück. Kahvaltıda kahve içmekten hoşlanırım.
Was isst du gern zum Mittagessen?
Was isst du gern zum Mittagessen? Was, değil mi? Burada was olacak. Öğlen yemeğinde ne yemekten hoşlanırsın?
Ich esse gern Fleisch mit Kartoffeln und Salat zum Mittagessen.
Ich esse gern Fleisch, et, mit Kartoffeln und Salat zum Mittagessen. Öğle yemeğinde salata ve patatesle birlikte et yemekten hoşlanırım.
Und was trinkst du gern zum Mittagessen?
Und was trinkst du gern zum Mittagessen? Ve öğle yemeğinde ne içmekten hoşlanırsın?
Ich trinke gern Apfelsaft zum Mittagessen.
Ich trinke gern Apfelsaft zum Mittagessen. Öğle yemeğinde elma suyu içmekten hoşlanırım.
Und was isst du gern zum Abendessen?
Und was isst du gern zum Abendessen? Ve akşam yemeğinde ne yemekten hoşlanırsın?
Ich esse gern Brot mit Käse und Wurst zum Abendessen.
Ich esse gern Brot mit Käse und Wurst zum Abendessen. Akşam yemeğinde peynir ve sosisle birlikte ekmek yemekten hoşlanırım demiş. Bu kalıplar size sınavda da sorulabilir. Öğlen ne yemekten hoşlanırsın ya da akşam ne içmekten hoşlanırsın gibi. Lütfen kalıplara nasıl cevap verdiğimize dikkat edelim. Evet, bu etkinliğimizle birlikte hazırlık dersimizin sonuna geldik. Umarım sınavınız çok güzel geçer. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.